Arkadaşlar bu papağanımız erkek. İsmi Pascal. 16 kelime konuşabiliyor şu anda. 5 çeşit de melodi çalıyor. Diğer videolarda bunlar görebiliyorsunuz zaten. Diğeri de kızımız Limon. Bu da dişimiz. Bunlar yaklaşık 1,5 yaşında. Küçüklükten beri ben de bunlar bir haftadır ben de yani bir haftalıkken aldım ben bunları. Bunu ben kendi elimle şırıngayla besledim. Şu an ele alışkın. Ele gelir, omuza gelir. Diğer videolarımız var bunlar. Bunlar anne baba olacaktı. Size gelişmeleri biz anlatacaktık. Videolarla paylaşacaktım ben bunları. Şu an şöyle göstereceğim ben size arkadaşlar. Buraya yuvarlığımız. Bunlar da bizim bebişlerimiz arkadaşlar. İki tane bebişimiz oldu. Gördüğünüz gibi ikisi de maşallah nur topu gibi. Böyle bu bıcırıklar böyle oynaşıyor. <clears throat> Bunların gözleri 18 gün sonra açılacak arkadaşlar. 18 gün boyunca anne baba böyle besleyecek bunları. Sonra bunlar da çıkacak. Tabii gün gün geliştikçe ben size bunları paylaşacağım. Fazla da ürkütmek istemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tabii ki babamız. O da annemiz. Haşlanmış yumurta veriyoruz. Protein olur. Yavrular daha çabuk besler diye. Oradaki suyla duş alıyorlar. O da içme suyu arkadaşlar. Bunlar hakkında detaylı bilgi isteyen olursa yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Yorumlarda detaylı bilgileri paylaşırız.